Arkadaşlar kanalıma ve yayınıma hoş geldiniz. Bugün 10 Ağustos Cumartesi saat 19.35 itibariyle yayınıma başlıyorum. Ve bu videoya dair ekranda görmüş olduğunuz YouTube küçük resmini hazırlamaya karar verdim. Bankalar döner, borsa döner. Ben video çekmeden de bu bankalar dönmeyecek sanırım diye bir başlık atmak istedim arkadaşlar. Peki neden böyle bir başlık atma gereği duydum? Buyurun size biraz açıklamaya çalışayım isterseniz. Arkadaşlar kanalımda bulunan şuraya şu arama butonuna basıp buraya bankalar yazdığınızda karşınıza şu video çıkacak. Bu videonun küçük resminde ne demişim bakın. Bu banka hisseleri zengin eder, bankalar olmadan para kazanamazsınız. Xbank büyük yükselişin habercisi mi dediğimde 24 Ekim 2023'müş arkadaşlar. Sizden istirham ediyorum. Lütfen kanalımın arama bölümüne buraya bankalar yazın ve şu videoyu istirham ediyorum, izleyin arkadaşlar. Ben bu videonun açıklama bölümünde bakın şu ifadeleri kullanmışım. XU100 ve bana göre borsada büyük yükselişin habercisi olan Xbank, Akbank, Garan, YK Bank grafik analizlerini yapmaya çalıştım. Beklediğimiz yükseliş olmayacaksa bunun sebebi Xbank olacaktır. Bana göre borsa yatırım yapanlar için hayati olduğuna inandığım bu videoyu sonuna değin izleyiniz diye bir tavsiyede bulunmuşum arkadaşlar. Ve bu videonun içerisinde kullandığım bir cümleyi size dinletmek istiyorum.
Neden bu hisseler çok önemli de bunlara özel bir video çekme gereği duyduğumu sorarsanız eğer biz yukarılara gideceksek arkadaşlar işte 9 binler, 10 binler, 11 binler, 12 binler konuşuluyor, güzel. Peki buralara Xbanks'ız gidebilir miyiz? İmkanı yok arkadaşlar.
Ben bu cümleleri söylediğimde ve bu videoyu çektiğimde tarih 24 Ekim 2023'müş ki ben o zaman finansal özgürlük yolunda 100 hisse projesini yürütüyordum ve Buy and Sell Signal stratejisini kullanmaya çalışıyordum arkadaşlar. O stratejiyi aslında insanları adapte etmeye çalıştım ama bunu pek becerebildiğimi düşünmüyorum. O zaman kullandığım bir sistemle, yürüttüğüm projeyle gerçekten güzel günler yaşamıştık diye düşünüyorum. Şu an başka başka projeler peşinde koştuğumu biliyorsunuz zaten. Son günlerde çekmiş olduğum videoları mutlaka izleyin arkadaşlar. Ve son olarak başlamış olduğum 3. projeme dair de katılımınızı bekliyorum, istirham ediyorum. Güzel olacağını düşünüyorum çünkü. Yani katılmanızı istememin sebebi de bu, hayırlısı olsun arkadaşlar. Peki geçelim bakalım. O tarihlerde bu bankalarda, borsada, Xbank'ta durum neymiş? Daha sonra neler olmuş? 24 Ekim 2023 tarihinde ben o videoyu çektiğimde XU100 7959, Xbank 8086, Akbank 3186 TL'ymiş, Garan 5165 TL'ymiş, İSCTR 2126 ve Yapı Kredi Bankası da 1782 TL'ymiş arkadaşlar. Videodan sonra gördükleri zirveleri size söylemek istiyorum. Buyurun, borsamız 11.252, daha sonra Xbank 16.258'e gitmiş, Akbank 70-70'i görmüş, yani iki katından fazla kazandırmış. Garan neredeyse 3 katına yanaşmış. İSCTR bölündüğü için çok sağlıklı rakamlar veremedim burada arkadaşlar. Yapı Kredi Bankası da 17.82'den 39.50 rakamını görmek suretiyle yine yani bu 3 bankada, İş Bankası da öyledir de uğraşmak istemedim rakamlarla.
iki katından fazla yukarı gitmişler arkadaşlar. Tabii ki bankalar bu rallileri yaptıkları zaman FK'ları hatırlar mısınız? 0.40, 0.50, 0.60, 0.70 buralarda dolanıyordu. Özür dilerim, FK'ları değil PDDD'lerinden bahsediyorum. Çünkü bankalarda PDDD'yi esas almak en mantıklı çözümdür diye düşünüyorum arkadaşlar. O bakımdan oralardaki PDDD'lerden bugün nerelere gelmişler? Videomuza geçmeden önce, yani bugün bu bankalarımızı incelemeden önce gelin bakalım şu anki durumları neymiş acaba? Arkadaşlar bugün itibariyle bankaların FK ve PDDD oranlarını aşağıya yazmaya çalıştım. Akbank 4.62 FK ve 1.25 PDDD ile fiyatlanıyormuş bugün itibariyle. Unutmayın, PDDD kesinlikle bankalarda çok daha önemli olacaktır bizim için. Bu bağlamda baktığımızda en pahalı bankanın da Garan olduğunu görüyoruz. 1.66 PDDD'si, FK'sı 4.79. Neden böyle diyecek olursanız arkadaşlar, bunların biliyorsunuz fiili dolaşım oranı bayağı düştü o yabancı alımlarından dolayı. Dolayısıyla ben şu an itibariyle en ucuz bankaları ortaya çıkarmak istiyorum size ama bu daha pahalı olmasına rağmen bankalar bir gün gidecekse yine Garan da, yani belki bunlardan daha fazla bile gidebilir. Bunu da unutmayın arkadaşlar. Bu anlamda baktığımızda İSCTR'nin en ucuz kalmış banka olduğunu söyleyebilir miyiz? Olabilir sanki, ancak burada 3.75 FK'lı YK Bank var. Dolayısıyla şu iki bankanın aslına bakarsanız gayet iyi olduklarını, ancak PDDD'sinden dolayı da şu banka, yani Akbank'ı da buraya dahil edebiliriz. Ancak dediğim gibi çok fazla bir fark olmamakla beraber, en pahalı Garan görünmekle beraber böyle bir yükseliş, yani bir yerlerden dönmek suretiyle tekrar bir banka rallisi olacaksa da Garan'ın bunlardan geri kalacağını da pek zannetmiyorum açıkçası. Peki geçelim bu bankaların grafiklerinde neler oluyor? Zirvelerinden ne kadar düşmüşler? Nerelerden dönme ihtimalleri var? Beraber incelemeye çalışalım arzu ederseniz. Arkadaşlar şu an itibariyle, bugün itibariyle, yani 10 Ağustos itibariyle söylüyorum. Unutmayın, İran İsrail'e saldıracak olursa, bakın saldırdıktan sonra diyelim ki saldırdı. Şu çok önemli, bakın. Saldırdıktan sonra şu açıklamayı yaptı. Kardeşim biz intikamımızı aldık. Savaşı büyütmek istemiyoruz. Defolun gidin, ne haliniz varsa görün, bize bir daha bulaşmayın. Bu açıklamayı yapacak olurlarsa ben saldırdıkları sabah borsanın 9200 küsurları göreceğine inanıyorum arkadaşlar. Tabii ki bu kötü senaryo tamamıyla. Eğer saldırdı, ortalık daha da kızıştı. Yani yok biz kara harekatı yapacağız. Amerika oradan bir yandan bağırıyor, Rusya bir yandan bağırıyor, Türkiye bir yandan bağırıyor. Böyle bir konjonktüre evrilecek olursak da ben borsamızın 8700'leri göreceğine inanıyorum. Bu tamamıyla bir savaş senaryosu. Savaşın çıkması durumundaki, yani İran'ın İsrail'e saldırması durumundaki senaryodan bahsediyorum. Yok bu saldırı olmayacak olursa arkadaşlar en kötü senaryonun ben kesinlikle 9200 küsurlardan dönüş olduğunu düşünüyorum. Oraya gideceğiz demiyorum. Ya buralardan döneceğiz. Yani dünyada bir sükunet söz konusu olursa, ancak şu da var arkadaşlar, bizim borsamıza para girişi lazım ve şu an itibariyle öyle ciddi bir para girişinden de maalesef bahsedemiyoruz.
Yani dolayısıyla bir para girişi olursa, bu savaş olmazsa, ortalık karışmazsa buralardan döneriz diye düşünüyorum ben. Ama yok, bu para girişi olmamaya devam edecekse, savaş çıkmasa bile bizim işler biraz daha zor görünüyor be arkadaşlar. Ha, buralardan ben dönmesini istiyorum, arzu ediyorum tabii ki ama borsada her şey öyle değil maalesef. Siz de bunu benden gayet fazla da biliyorsunuz diye düşünüyorum ben. Bakın arkadaşlar, borsamız zirvesinden %11 düşerken Xbank %21 düşmüş. Xbank %21 düşerken diğer hisseler, buyurun en çok düşen hangisi? YK Bank. Peki az önce ucuzlardan birisi miydi YK Bank? Evet öyleydi arkadaşlar. Yani bu anlamda baktığımızda bir tık daha, ancak şunu da bilmiyoruz. Diyelim ki pazartesi günü bankalardaki düşüş devam edecek. Şöyle oldu. Yapı Kredi Bankası %1 düştü. İş CTR ile Akbank atıyorum ben %5 düştüler. Ne oldu? Düşüşler eşitlenmiş oldu. Aslına bakarsanız büyük resimde pek fazla birbirlerinden ayırt etmemekle birlikte şu ana kadar en çok düşenin de Yapı Kredi Bankası olduğunu, daha sonra İş Bankası, Akbank ve en az düşenin de Garanti Bankası olduğunu bu senaryodan ortaya koymuş oluyoruz açık açık. Şimdi gelelim bu bankalarımızın grafiklerinde neler oluyormuş arkadaşlar. Akbank zirvesinden %25 düşmüştü. Şunu unutmayın arkadaşlar. %30 düşüşler çok önemlidir. %40 düşüşler çok daha önemlidir tabii ki. %50 düşüşler arkadaşlar kesinlikle bana sorarsanız bir alım fırsatıdır diye düşünüyorum. Yani birçok sektör hisseler için de bunu söyleyebiliriz açıkçası. XO100 için de söyleyebiliriz. Xbank için de söyleyebiliriz. Bu dediğim rakamlar çok önemli yerlerdir diye düşünüyorum ben. Şuradan mesela Akbank örnek veriyorum. Tabii ki düşüş devam edecek olursa %25 düşmüştü ya. Bir %6 daha düşerse ne oluyor? Lacivert 200 günlüğü 49.64 rakamında oraya geliyor. Yok ben Fibo %50'ye geleceğim diyecek olursa da %8.44'lük rakamlar, yani şu lacivert çizgiyle Fibo %50 rakamından bahsediyorum arkadaşlar. Bu rakamlar kesinlikle bence çok önemli olacaktır diye düşünüyorum. Az önce dedim ya, yok %40'lar %50'ler olacak olursa alım fırsatları, o vakitte takip etmemiz gereken rakam savaş durumlarına göre Fibo %61, 43.28. Ancak bana sorarsanız arkadaşlar birçok olumsuz şey olsa dahi ben pek Akbank'ta buraları öngörmüyorum. Dolayısıyla 48.52, 49.82 rakamlarının Akbank'ta çok önemli olduğunu düşünüyorum. Ama kötü senaryoda buralar aşağı verecek olursa da 43.28 rakamını telaffuz etmek istiyorum arkadaşlar. Yok kardeşim buralardan yukarı döner diyorsanız da eğer ben size 53.75 rakamını veririm. Fibo %38. Şu an 52.95'ten kapatmış haftayı. Evet, siz haklı çıkacaksanız 53.75'in üzerine atacak, bir daha da altına gelmeyecek. O vakit tamam dönüyoruz diyebiliriz arkadaşlar. Peki geçelim İSCTR'de neler olmuş? İSCTR zirvesinden %27 düşmüş. Onun 200 günlüğü 12.38 rakamında ve burada da Fibo 50 12.68 rakamında bulunuyor. Akbank'ta da yine Fibo 50 miydi? Buyurun arkadaşlar, orası da Fibo 50 idi. Benzer rakamlar açıkçası. Dolayısıyla 13.01'den haftayı kapatmış olan İSCTR 12.68 12.38 rakamlarından bir umut dönme ihtimali var mı? Evet var. Yok kardeşim, ortalık karışıyorsa da 11.48 rakamı Fibo %61 çok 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 önemli olacaktır bizim için. Garan'da durum neymiş? Hemen ona bakalım hızlıca. Garan zirvesinden %20 düşmüş. Yani en az düşen bankalardan birisi. O da sarı EMA yüzüne bile gelmemiş durumda. Onun 200 günlüğü 82.70 rakamında. Yani aslına bakarsanız Garan diğerlerinden çok az düştüğü için nacizane benim görüşüm arkadaşlar, pek sıcak bakamıyorum Garan'a. O da biraz salınacak olursa yani kardeşim bir taban falan görelim şöyle de o zaman daha sıcak bakabiliriz demek istiyorum. Yine sıcak baktığım hisselerden biri Yapı Kredi Bankası %31 düşmüş. 26.08 rakamında 200 günlüğü var arkadaşlar. Şurada görmüş olduğunuz Fibo %38'i aşağı vermiş durumda. Yani iki rakam vereyim ben. 26.08 ve 23.92 Fibo %50. Yani bu biraz felaket senaryosuna giriyor diye düşünüyorum ben. Dolayısıyla iki rakam 26.08 tuttu tuttu. Diğer bankalarda da 200 günlük tuttu tuttu. Tutmadı. Bir alt Fibo burada da 23.92 rakamında yer alıyor arkadaşlar. Yani bir %20 daha düşüşten falan bahsediyoruz. Olur mu olmaz mı? %20 değil aslına bakarsanız. Kendiniz hesaplayabilirsiniz. 27 TL'den 24 TL'ye düştüğünde %10 mu? Evet, aşağı yukarı bir %10'luk rakama daha tekabül ediyor. Bu bağlamda da takip ediyor olacağız. Arkadaşlar, borsanın dönüşü ya da X-Bank'ın dönüşü anlamında Ekim ayında çekmiş olduğum ve gerçekten aylar geçince o videonun ne kadar değerli olduğu da anlaşılıyor. Lütfen o videoyu izleyin arkadaşlar. Bu videonun da geleceğe şöyle bakabilmek. Abi öyle ortalık bulutlu şeyli ya, sisli böyle ya, o sislerin açılması açısından yine bu videonun da değerli olduğu görüşündeyim. Ben izlemenizi istirham ediyorum. Lütfen o videoyu da izleyin. Bu videoyu da izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Yarın akşam canlı yayında artık görüşmek üzere. Bu akşam olabilir veya yarın sabah katıl tarafına bir tane haftalık değerlendirme ve önümüzdeki haftaya bakış anlamında ve beğendiğim hisseler anlamında ya da göze batan hisseler anlamında katıl tarafına bir video çekeceğim. Orada görüşmek üzere. Sizden istirhamım kanala abone olun arkadaşlar. Yorumlar yapmak suretiyle benimle etkileşime girebilirsiniz arzu ederseniz. Bir beğen tuşuna basın, bir zili açın, şu kanalın büyümesine katkıda bulunalım. Lütfen sizden bunu istirham ediyorum. Kendinize iyi bakın. Ailenizle, sevdiklerinizle mutlu bir hafta sonu diliyorum. Hoşçakalın arkadaşlar.